Etik Çocuk Cerrahisi Kliniği iki bin on sekiz yılının Mayıs ayında değerli hocamız İrfan Karaca ve ben Erdal Türk tarafından Alsancak'taki ilk muayenehanemizde kurulmuştur. Zaten isminin hepinizin anlayacağı gibi etik kelimesi Erdal Türk ve İrfan Karaca'nın da baş harflerine uymakta. Biz kliniğimizde, Alsancak'taki kliniğimizde beş buçuk yıl kadar çalıştık. Burada özellikle çocuklarda karın içi, ürolojik ve toraksla ilgili çocuk cerrahisini ilgilendiren hastalıkların tedavilerini ve ameliyatlarını uyguluyoruz. iki bin yirmi üç yılından sonra ise, Ağustos ayından sonra ise Bornova'daki daha yeni, daha modern olarak yaptığımız kliniğimize taşındık. Burada hastalarımıza daha konforlu, eğlenceli bir hizmet sunuyoruz. Sadece çocuk cerrahisinde alanında hizmet vermekteyken yeni kliniğimize geçmemizle birlikte fiziksel koşullarımızın düzelmesi nedeniyle bir takım yeni ünitelere de yönelmiş durumdayız. Bunların başında özellikle enürezis ve enkoprezis, yani hem çocuklarda idrar kaçırma hem de kaka kaçırma büyük bir baş belasıdır bildiğiniz. Bunların ilaçsız tedavisi için özellikle pelvik taban rehabilitasyonuna yönelik bir takım girişimlerde bulunduk. En modern tedavi yöntemlerini uygulayan aletleri aldıktan sonra fizyoterapistimiz Sinem Hanım ve İstanbul'dan bize transfer olan Doktor Ali Hanım'la beraber bu işin öncülüğüne girdik. Ayrıca bunun bir de psikolojik yanı olduğunu unutmamak lazım. Bu nedenle de genç psikologumuz Öykü Hanım da kliniğimizde hizmet vermeye başlamıştır.